Arkadaşlar merhaba. Bugün size dalında incir köklendirmeyi canlı olarak göstermeye çalışacağım. Geçen sene bu çağlarda yapmış olduğum daldan köklendirme çalışması görüyorsunuz şu anda. Saksı koymuştum. Böyle saksıyı koydum. İçine toprak doldurdum. Böyle güzel gene sardım. Belli dönemlerde içinin nemli kalmasını sağlamak amaçlı ara sıra suladım. Şu anda açıp kök tutmuş mu tutmamış mı beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda canlı olarak kökü görüyorsunuz. Köklenmiş incirimizi görüyorsunuz. Kök nasıl sarmış. Evet, bunu şimdi testeremizle şuradan keseceğiz. Ağaca zarar vermeyecek şekilde bunu başka bir yere dikeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci dalında incir köklendirmesini size gösteriyorum. Evet, bu gördüğünüz incir ağacı. Evet. Burada dalında yapmış olduğumuz köklendirme dalları, kökleri görüyorsunuz. Evet, bunu şimdi kesiyoruz. Arkadaşlar, dalında yapmış olduğumuz incir köklendirmesini şu anda görüyorsunuz. Çok şükür köklendi. Bakın, kökleri yandan gösteriyorum. Top, dibindeki toprağı bile kök tutmuş. Şimdi bunu toprakla buluşturacağız. Hazırlamış olduğumuz yerimize incirimizi dikiyoruz. Evet. <laughs> Evet, böyle bir incir elde etmiş olduk. Denerseniz sizler de elde etmiş olacaksınız. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.